Bir Taygo galibiyeti yakışır be. Ha? He chat?
У тебя микрофон есть?
Ne diyorsun oğlum? Vallahi adamlar geldi. Adamlar bizden nasıl bu kadar iyi indirir lan? Allah Allah. Vallahi çok çok iyi indirir adamlar. Nasıl lan? İçerideyim oğlum. Allah rızası için ya. Allah rızası için ya.
Красава.
Atından aşağı. Dingiller sizi. Gracias filan diyor. İspanyol mu ne bu? Yani Ace'i bulmasak öldüm ya. Pompalı mesafesinde değildi iş adamlar. Bir DMR, bir KNT. Please. Ya birini de şöyle yapsam. Şöyle tekli de kullansam. Al tekliyi. Tamam, güzel. Lootumuz çok kötü. Bir loot yapmamız lazım.
Тут челик.
Slowly, slowly. Allah kahretsin ya. Oğlum sıksana adama. Ya sen malsın ya.
Delirtti beni. Ben onun ayak sesi zannettim ya. Adam dibinden geçiyor, sıkmıyor ya la adam. Allah'tan vurdu abi, ben uyuyamazdım bu gece ya. Lan biz adamı kurtaracağız diye koştuk geldik. Abi yo var mı? Şunu bir ver. Allah'ını seversen. Şunu da bir ver abi. At abi şunu. Araç lazım bize. Ah be, nasıl ya? Çok şanslı bir çocuksun biliyor musun? Vallahi çok şanslı bir çocuksun. Oğlum içinden mi geçiyor mermi lan? Hah. Alanı ölme. Alanı ölme. Ananı avradını. Kaç metre lan orası? Ha? Nerede lan? Nereye sıkıyorsun ya? Where is the enemy? Ah!
Oy! Bizim var ya onları çok açıkta yakalamamız lazım. Güzel oynadım. Güzel oynadım. Sen de güzel oynadın kanka, helal. İyi bir yer al. Win olsun bu maç. Hadi gidelim, hadi gidelim, gel. Çocuk çok iyi lan. Oğlum acayip korkuttu lan çocuk beni. Yapma, düşme, düşme. Bekle abi. Bekle, düşme. Slowly. Helal lan sana. Ya şu alt. Şöyle olsa vurmuştum. Böyleydi. Bravo sana ya. 62 biraz alalım ya. Şimdi uzun menzil.
Türk müsün?
Aynen aynen. Sen?
Ha, tamam. Ahıska Türk'üyüm.
Memnun oldum kardeşim. Hadi seyfe gidelim.
Ha, ne? Tamam.
Sıkıntı yok. No problem.
Tamam.
6 kaldı ya. Şu oyunu alalım ya lütfen ya. Hadi lan Ahıska Türk'ü. Buradan geçen olmamış. Kuşlar hala kalkıyor.
Burada adam var.
Tamam. Alınır mı lan?
Şurayı alalım. Orayı alalım.
Burada kaldı adamlar.
Önümde. Diğeri uzak. Helal. Bu videoyu bir beğenirsiniz YouTube. Sevgili YouTube. Eline sağlık kardeşim. Teşekkür ederim. Sana iyi oyunlar. Ben kaçıyorum. Sağ ol. Sen de sağ ol. Evet, Twitch yayınından ilk videomuzda hayırlı olsun.